kere çok önemli. Gelmeyi geberi, mükher Ve hem ya <laughs> Çok değerli yüksek yovalı halkımız, değerli kadın arkadaşlar, gençler. Çok sağ olun. Bugün bizi coşkulu bir şekilde karşıladınız. Dün de yol Hepiniz biliyorsunuz, Gölemer halkın iradesini kayyum atandı, gasp edildi. Bizler genel merkezimiz olarak milletvekili arkadaşlarımızla birlikte, yöneticilik, yöneticilerimizle birlikte dört gündür Akkari'de halkımızla birlikteydik. Orada iradesine sahip çıkan, irade gaspını kabul etmeyen yol Emekli halkımıza da buradan bir kez daha selam ve saygılarımızı gönderiyoruz. Jolem bir daha gösterdi ki artık Kürt halkı kayyum istemiyor. Kayyum anlayışına karşıdır. Çünkü iki dönem kayyum bu coğrafyada bu topraklarda hükümet tarafından atandı ve halkımız kayyumun ne olduğunu gördü. Bunu en iyi yüksek ova halkı bilir. Yüksek ovada da kayyum zihniyetinin nasıl yerel yönetimleri tahrip ettiğini, borç vatağına batırdığına herkes şahit oldu. Bu dönem yine sandıkta yenilen bütün ilelere rağmen kaçak seçmenlere rağmen yenilen AKP MHP iktidarı yine Hakkari'ye kayım atadı. Biz bunu kabul etmeyeceğiz. Kürtler bunu kabul etmeyecek. Türkiye'nin emekçileri, yoksulları, Türkiye'deki <laughs> haklar bunu kabul etmeyecek ve etmediler. Emin olun <laughs> ilk defa. Hakkari'deki kayyum meselesinde Türkler, Türkler, Araplar, Çerkezler, kadınlar, gençler Edirne'den Hakkari'ye kadar partilimiz, partilimiz olmayan siyasi partiler, diğer kitle örgütleri, dost kurum ve kuruluşlar kayyuma karşı ses yükselttiler. Buradan hükümetin Türkiye'de, Hakkari'de ortaya çıkan kayyum karşıtı direnişi görmelerini istiyoruz kayyum çare değil, kayın çözüm değil. Kayın bu ülkede barış için az da olsa var olan o anlayışı, o iradeyi de ortadan kaldırıp silecek bir düşman hukukudur. <laughs> Uyarıyoruz AKP'yi. Kayyumunuzu çekin, kayyumcu anlayışınızı bitirin. Eğer bu ülkede gerçekten sorunları çözmek istiyorsanız Kürt halkının iradesi orta yerde duruyor. Hazırdır konuşmaya da tartışmaya da ama biz kayyumda ısrar edeceğiz diyorsanız da vallahi direniriz kusura bakmayın. Kayyuma izin vermeyiz. Çünkü kayyum haksız hukuksuz bir girişimdir. Seçimde kaybedeceksin. Seçimde yenileceksin. Seçimde bu annelerimizin oylarıyla birlikte genel yönetimlerde kaybedeceksin sonra diyeceksiniz ki ben bu annenin iradesine kayım atıyorum. Kusura bakmayın bunu kabul etmeyiz. Hakkari'de de söyledik. Burada da söylüyoruz. Siz atarsanız biz direniriz. Siz atarsanız biz karşı dururuz. Siz atarsanız biz onu yok sayarız. Siz atarsanız bir sonraki seçimde inşallah çok uzak değil seçim günleri. Emin olun. Sadece tabela partisi olmazsınız. Türkiye'nin her yerinde Kürt halkının onurlu Türkiye halklarının oylarıyla birlikte iktidardan tepe takva gidersiniz. İnsanlar size 31 Mart'ta bir mesaj verdi. Diyalogla, müzakereyle sorunlar çözülsün dedi. Buna rağmen baskıyı, zoru, kolluğu Türklerin, Türkiye halklarının başına bela etmeye kalkarsanız sandıkta cevabınızı alırsınız. Şimdi yüksek ovadayız. Biraz önce vereceğimize Belediyemiz belediyemizi ziyaret ettik. Şadiye İş Başkanı'la, Şöre Başkanı'la da biraz sohbet ettik. Belediye meclis üyelerimizle de sohbet ettik. Emin olun bir enkaz bırakmışlar. Biraz vicdanı olan, biraz onuru olan hiçbir insan kayyum anlayışının yapmış olduğu bu talibatı kabul etmez. Yüksekova Belediyesi direnişiyle, rekor oyuyla Türkiye'de örnek olmuş, model olmuş bir kenttir. Ama kayım onu başka bir şeyle Türkiye'de tekrar model yapmaya çalıştı. Büyük borç batayına. Yüksek Belediyesi'nin borcu Büyükşehir Belediye borçlarıyla neredeyse aynıdır. Nüfusa kıyaslarsan Büyükşehir Belediye belediyelerinden daha fazla bir borç batağına batmış. Bu enkazı görmeyen, bu yolsuzluğu, bu usulsüzlüğü görmeyenler Kürde biz size kayım atacağız diyorlar. Ayıptır, günahtır. Biraz vicdanlı olun. Bu toprakların evlatlarını baskıyla, zorla, zindanla, kayyumla yıldıramazsınız. Kürtler onurluca eşit yaşamak istiyorlar. Kimsenin malında, toprağında, kimsenin kendisine ait olan hiçbir şeyinde gözü yok. İnsanca yaşamak istiyorlar. Bu talebi görme yerine kayyumu dayatmak bu ülkeye yapılacak en büyük kötülüktür. Biz bu kötünün karşısında durmaya devam edeceğiz. Yüksek Yova halkımızda yol emek halkımıza, dayanışma içerisinde olacağız. Bütün genel merkezimizde, bütün dost kurumlarla, ittifak partilerimizde, bileşen partilerimizde, vicdanı onurlu, onuru olan Türkiye halklarıyla birlikte bu gaspı bu gaspı kabul etmeyeceğiz. Bakın değerli halkımız. Şimdi Gever'de AKP'ye Jolemek'te AKP'ye oy vermiş Kürt yurttaşlarımız da olabilir. Biraz vicdan diyoruz. Hangi din, hangi inanç üç dönemdir bir halkın iradesine atanan bu kayımı kabul eder. Bugünden sonra vicdanı olan, onuru olan hiçbir kört değil AKP'ye oy vermek, değil AKP'ye üye olmak AKP'nin binasının önünden bile geçmemelidir. Size hakaret ediyorlar. Dilinizi yok sayıyorlar. <laughs> Bir ademize kayım atıyorlar. Yedi demeden, yetmiş demeden Kürtleri zindana atıyorlar. Bir de utanmadan gidip AKP'li olunuyor. Lütfen Kürt halkı onurlu bir halktır. Şeyh Said'lerin, Seyit Rıza'ların torunlarıdır. Bu vahşete izin vermemelidir. Evet, belki bugün burada yanımıza gelmiyor olabilirler. Ama AKP'ye de gitmesinler. Oyunu vermesinler. AKP Colemert İl Örgütü, Yüksek Yova İlçe Örgütü kendi genel merkezlerine protesto faksları göndermelidir. Bu gaspa dur demelidir. Bu kayım, bu gaz sadece dem partilere atanmış bir vahşet değildir. Kürtlere, onurlu Türkiye halklarına da atanmıştır. Bu kayın belasını hep birlikte def edeceğiz. Emin olun sizin bu onurlu duruşunuz, direnişiniz, bu rekor oyla defalardır partinizi geberde en yüksek oyla seçmenizin karşısında biz onur duyuyoruz. Biz sizin kulunuz, köleniz, arkadaşlarınızız. Asla iradenizin gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Bunu herkes böyle bilsin. Değerli yüksek ova halkı. Bugün burada ortaya koymuş olduğunuz esnaf ziyaretindeki coşkuyu bizi karşılamayı çok anlamlı biliyoruz. Lütfen Göl Emir daha fazla dayanışma içerisinde olun. Bu kayımcı anlayışa karşı belediyenizi, il örgütünüzü, ilçe örgütünüzü daha fazla sahiplenin. Emin olun bir olursak bir arada durabilirsek hiçbir zulüm, hiçbir kayımcı anlayış sizin karşınızda duramaz, duramaz, duramaz. Tekrar. Devran ölecek. Halka hesap verecek. Gün gelecek devran ölecek. Halka hesap verecek. Sizleri sizleri gece gündüz her saniye, her dakika yerel yönetimlerinizi sahiplenmek için uyanık olmaya davet ediyorum. Lütfen bir daha asla bu topraklarda kayyumcu, rantçı, yolsuzluk, usulsuzluk yapan bu anlayışın yer bulmaması için lütfen belediyenize, partinize sahip çıkın. Emin olun sizden büyük yoktur. Topu da, sankı da, dipçiği de bu halkın direnişinden daha küçüktür. Sizin direnişiniz daha büyüktür. En büyük direniş kadınıyla, genciyle, geberle, yol emerte, halkın birlikte bir arada mücadele etmesidir. Bunu yıllarca yaptınız. Yıllarca bu asimilasyoncu, bu inkarcı, bu Kürt'ü reddeden anlayışa karşı diz çökmediniz. Boyun eğmediniz. Bugünden sonra da eminim, inanıyorum direnişinizle, duruşunuzla birlikte bir daha bu topraklarda kayyumcu anlayışın olmaması için elinizden gelen çabayı ortaya koyacağınıza inanıyor. Tekrar Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mehmet Yarar Serkeftin. Serkeftin. Serkeftin.